Ben Berrin Yetkin var. Gönen Merkez Hasanbey Tuzakçı Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanıyım. 2018 yılında Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin yaptığı sıfır atık projesini biz kooperatif olarak tarlalarda sıfır atık olarak bölgemize uyarladık. Ve Büyükşehir Belediye'mizin Kent Konseyi ile birlikte 13 tane köye önder kadın çiftçi seçerek bu köylere konteynerler yerleştirdik. Tarlalardaki hem tarımsal atıkları hem de zirai atıkları toplayıp, tartıp, kaydedip ve her 500 kilogram olduğunda da Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla birlikte ortaklaşa bir toklu hediye etmeye karar verdik. Bunu başlattığımız günden bu yana şu anda 13 köyde aktif olarak yürüyor. Şu ana kadar 3400 kilogram atık toplandı. Kadınlarımız çok iyi sahip çıktı. Belki koyun kuzu vermemiz motive etti. Tarlalarda artık atıklar değil kuzular oynasın, geçsin dedik. Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize verdiği destekle daha da bunu yaygınlaştıracağımızı düşünüyoruz. Ve böylece de bu atıkları biz yine koyuna kuzuya dönüştürüyoruz.
Önder kadın çiftçilerle tarlalarda sıfır atık.